Uzun bir aradan sonra tekrardan merhaba. Bugünkü videomuzun konusu ek fiil olacak. Vakit kaybetmeden başlayalım. Ek fiil nedir? Aslında biraz adı üstünde. Ek halinde bir fiilden bahsedeceğiz. Nasıl yani? Şöyle ki, ek fiil olarak adlandırılan 4 tane ekimiz var bizim. Bunlar çok çok eskiden, yani yazıyla ulaşabildiğimiz kadarıyla Göktürk döneminden bugüne kadar imek diye bir fiilden bahsedebiliriz. İmek diye bir fiilimiz varmış. Bugün kullanmıyoruz ama. Ama kullanım alanı olarak baktığımız zaman imek fiili bugünkü etmek ya da olmak fiiliyle eşdeğer diyebiliriz. Yani yakın anlamlara sahipmiş. Günümüzde böyle bir fiil kullanmıyoruz. Sadece bu 4, yani ek fiil olarak adlandırdığımız 4 ekte görüyoruz bunu. İdir, imiş, ise ve idi ekleri ek fiil olarak adlandırılır. Peki ek fiilinin görevi nedir? Ne iş yapar? Neden var? Ek fiilin temelde iki tane görevi var. Birincisi adlara gelir ve onları yüklem yapar. Yani bir diğer ifadeyle isim cümlesi kurar. İkinci görevi ise şudur. Çekimli fiillere gelir, onları birleşik zamanlı yapar. Ne demek istiyoruz? Hadi örneklere bakalım. Birinci maddemiz neydi? Adlara gelir ve onları yüklem yapar demiştik. İsim cümlesi kurar demiştik. Bununla ilgili örneklerimize bir bakalım. Normalde ben kendimi tanıtırken merhaba benim adım Ece diyorum. Ama burada kullanımdan düşmüş, günlük konuşma dilinde olmayan, zaman zaman yazı dilinde kullandığımız bir dir ekimiz var. Bu dir eki artık biliyoruz ek fiildir. İmek fiiliyle beraber geniş zaman anlamı taşır ve adlara eklendiği zaman geniş zamanlı isim cümlesi yapar. Yani benim adım Ece'dir dediğim zaman geçmişte Ece'ydi, şimdi Ece, gelecekte de Ece olarak devam edecek anlamını sağlıyorum. Ve böylelikle bir isim cümlesi kuruyorum. İkinci örneğimize bakalım. Senin adın Ece ise onun adı Mehmet'tir. Bunu bu şekilde yazabileceğimiz gibi bir de senin adın Ece ise onun adı Mehmet'tir şeklinde de söyleyebiliriz. Tir'den az önce bahsettik. Geniş zaman anlamı veriyor demiştik. İse ise koşul anlamı verir. İse ise <laughs> koşul anlamı sağlar. Senin adının Ece olması koşuluna bağlı olarak onun adı Mehmet'tir anlamı sağlıyor. İse bizim koşul cümlelerimizde kullandığımız anlamından çok da farklı değildir. Koşul anlamı sağlayan ek fiilimiz isedir. Üçüncüsüne bakalım. Doğduğum yer Ordu'dur. Aynı şekilde geniş zaman anlamı sağladığını söyledik ve bu cümlemizin de isim cümlesi olduğunu söyleyebiliriz. Bu lezzetli bir ottur ya da şu beyaz sıvı süttür. Dır dir, dur dür, tır tir, tur tür şeklinde geniş zaman anlamı sağlayan ek fiilimizi dırı, diri kullanabiliriz.
İkinci ek fiilimiz imiş. Bu da imek fiili. İ kısmı imek fiilinden geliyor. Mış miş, muş müş de bizim kip ekimiz vardı ya, hani duyulan geçmiş zaman. Buradan geliyor işte. Normalde isimlere biz kip eklerini ekleyemeyiz. Eklememizi sağlayan işte burada az önce bahsettiğim imek fiilidir. Şimdi bakalım burada nasıl kullanılmış. Onun adı Ece imiş. İmek fiilini bu şekilde kullanabilirim. Yani Ece imiş diyebilirim. Bu doğru bir kullanım. Ama şunu da söyleyebilirim. Onun adı Ece'ymiş. Bu da doğru bir kullanım. Ece ismi normalde isim olduğu için ben buna kip eki ekleyemem. Ama imek fiilini ekledikten ve düşürdükten sonra Ece'ymiş şeklinde kullanabilirim. Ya da kedimin adı Tırmık idi ya da kedimin adı Tırmıktı şeklinde bunu da kullanabilirim. Duyduklarım doğru imiş, duyduklarım doğruymuş. Her iki kullanımı da doğrudur. Buralarda mış miş eki rivayet olarak adlandırılır. Ek fiilin rivayeti şeklinde adlandırılır. Daha sonra farklı örnekler üzerinde bunlar hakkında daha detaylı konuşacağız. Şimdi ek fiilin ne olduğu hakkında konuşuyoruz. Örneklerimize bakıyoruz. Bu lezzetli bir ot imiş ya da bu lezzetli bir otmuş dediğim zaman ek fiil kullanarak bir isim cümlesi yapmış oluyorum. Rivayet anlamı taşıyor benim bu cümlem. Şu beyaz sıvı süt imiş. Şu beyaz sıvı sütmüş. Aynı şekilde yine rivayet anlamı taşıyan ek fiil kullanarak bir isim cümlesi kurmuş oldum. Ek fiilin birinci görevinin adlara eklenerek onları yüklem yapmasından, yani isim cümlesi kurması olduğundan bahsettik. Şimdi gelelim ikinci görevi neydi? Çekimli fiillere eklenerek onları birleşik zamanlı yapar. Ne demek istiyoruz? Örneğimize bakalım hemen. Kar yağıyor dediğim zaman şu anda içinde bulunduğum anda kar yağıyor diyorum. Ama bir de bunun üzerine bu ek fiillerden bir tanesini eklersem kar yağıyor idi ya da kar yağıyordu şeklinde söylersem artık bitmiş olan bir eylemden bahsediyorum. Yani bir süreç içinde kar yağmış, yağmaya devam etmiş ve ben buna tanıklık etmişim. Ama artık bu eylem bitmiş. Yani belli bir süreç yaşanmış ve bitmiş. Bu anlamı sağlamak için kar yağıyordu şeklinde du ekini ek fiil olarak kullanabilir ve birleşik zamanlı cümle, birleşik zamanlı fiil yapabilirim. İkinci örneğimize bakalım. Kuşlar ötecekler. Kuşlar ötecek. Gelecek zamanda olacak bir eylemden bahsediyoruz. Ötme eylemi gelecekte olacak. Ama bakalım kuşlar öteceklermiş.
Bu şekilde söylediğim zaman ileride olacağını öğrendiğim bir işi anlatıyorum ben. Kuşların gelecekte, ileride bir tarihte ötme işini gerçekleştireceğini öğrendiğimi söylüyorum. Öğrenilen geçmiş zaman anlamı da aslında veriyor bir yandan. Bu rivayet anlamı sağlıyor işte. Kuşlar öteceklermiş. Üçüncü örneğimize bakalım. Geleceğim dedi ise gelecek. Şimdi geleceğim dedi. Bu eylem geçmişte sonlandı. Bunun üzerine bir koşul anlamı sağlayacak şekilde ek fiil ekleyebilirim. Geleceğim dedi ise, bunu söylediyse gelecek. Gelecekte bu işi yapacak. Geleceğim dediyse gelecektir. Yani şöyle bir anlam sağlamış bu. Geleceğim dedi ve geldi. Bu geçmişte yaşandı. Şimdi ben buna dayanarak diyorum ki eğer o geleceğim dediyse bir koşul anlamı sağladım buraya kadar. Gelecektir. O her zaman geleceğim dediğinde geldi anlamı sağlıyor benim bu cümlem. Bunların bu anlamı sağlamasının sebebi ise kullandığım ek fiiller. S ve tir ek fiilleri. Bu videomuzda ek fiilin ne olduğu hakkında konuştuk. Örnekler üzerinde ek fiilin ne olduğunu anlatmaya çalıştık. Daha sonraki videomuzda ek fiille ilgili daha detaylı bilgilere ulaşacağız. Rivayet nedir, hikaye nedir, koşul anlamı nedir? Bunlar hakkında konuşacağız. Daha detaylı bilgiler olacak. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bu videomuzda ek fiilin ne olduğu hakkında konuştuk. Örnekler üzerinde ek fiilin ne olduğu